Bedwars nereden çıktı? <laughs> Skywars oynuyoruz. O zaman başlayalım. Biraz hızlı başladım sanki ama kusura bakmayın şimdiden yani. Hafif bir gidelim şöyle hemen. Evet arkadaş hoş. Şimdi benim şu çocuğu almam gerek. Yani başka çarem yok. Ve alamayacağım. Evet, sırf oltası var diye sanırım alamıyoruz. Evet, çok iyi. Çok iyi aldık. Sıkıntı yok, tamam. Sıkıntı yok. Güzel aldık gibi sanki. Biraz bir saniye ya. O suyu almam gerek. Açıkçası çok önemli o su benim için. Hafiften bir gidelim. Biraz geç bile kaldık açıkçası. Şimdi şunu al. Evet, şurada bir arkadaş var. Hoppa. Birader. Oo. Oo. Sen sekmiyorsun. Senin aşırı derecede lagın var. Çok. Abi adam bizi lagdan aldı açıkçası yani. Hemen geçtim diğer ele. Yani sıkıntı yok. Ama yani keşke aynı şartlarda oynayabilse herkes. Kötü oluyor öbür türlü yani. Bunu söyleyebilirim. At. Evet. Şunu şöyle alsak. Biraz yavaş bile kaldık açıkçası yine aynı şekilde. Şunu al, şunu şuraya koy, bunu buraya getir. Tamam. Şuradaki arkadaşa gitmek istiyorum. Kankam güzel. Güzel geldin. Güzel geldin. Şuradan seni şöyle bir alayım. Alayım ben. Seni alayım ben. Hayır hayır hayır. Oradan atma. Oradan atma. Çok iyi. Okey. Şunları at. Şunları at. Şunları at. Şunu, şunu, şunu. Şunu al buraya. Tamam, şurada kalsın. Bir daha bas bunu. Şu şekil. Ay, hayır. Zah. Güzel tutturduk o oltayı. Gerçekten iyi tutturduk. Evet. Kankam o yolu atman senin hiçbir işine. Evet, ben bu tarafa... Oo, oo, oo. Güzel geçtik. Harika. <laughs> Top gibi sektiriyorlar bizi. Birini attık. Hoştu.
Gerçekten güzel attık yalnız. Hoş bir geçiş oldu. Hemen seni de atayım kankam. Good fight. Gerçekten hoştu yani. Hemen diğer ele geçtim. Hoppa. Şunu al. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Tamam. Şunları aldık. Şunu al buraya. Şunu at. Sen buraya gel. Seni bir giy. Tamam. Yani güzel gidiyoruz gibi. <laughs> Şu daha deminki gerçekten hoştu yani. Top gibi sektik ortada gerçekten. Evet, harika yol yapmıyor muyum yalnız? Gerçekten harika yol yapıyorum. O kadar <laughs> yavaş yol yapıyorum ki ömrüm bitti burada. Bu arada şu arkadaşı gitmeden önce şöyle almak istiyorum ben şuraları. Onlar ki kapis ama alınmış ama ayıp. Ama çok ayıp. Burası evet. Kankam sen bir düş, sen bir düş, sen bir düş. Evet, şunu şuraya al, şunu şöyle al, bunu buraya al, tamam. Çok iyi, çok iyi. Bir tane gap'imizi yiyelim. Olav, Olav çok iyi bak. O, Allah korktum. Vallahi aşağı düştüm sana. Kankam gel. Yok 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 yok. Olav, Olav kapanır ama orada. Niyeyse beni oradan bir güzel tutturdun oltaları. Bir arkamda bir şeyler beliriyor. Bir gidiyorsunuz. Bir karar verin hanginiz geliyor. Aa, senin tahta kılıcın var ama. Dostum ayıp. <laughs> Oğlum at yumurtası çok iyi değil mi yalnız? Aşırı iyi de bana hiç çıkmadı ondan. Şaka gibi. Gerçekten daha ilk defasında görüyorum da kanka kaçmayın artık ya. Hadi. Senin bayağı bir lagın var yalnız. Ya da benim var. Bilmiyorum ama bence senin var. Sana vurmak çok zor lan. Dur. Heh. Za ben bindim atına zırla. Evet kankam. Hadi. Seni çok güzel alabilirim. Bak. Of güzel aldık. Son elimiz olsun. Bu da. Güzel aldık bence. Harika aldık. Bu haritayı aşırı sevmem. Aa, at yumurtası çıktı sanırım. Bu sanırım at yumurtası. Abi çok iyi değil mi şu? Şu olay çok iyi. Atıma biner kaçarım bildiğin yani. Gerçekten bu. Bir atıma biner kaçarım. Evet bayağı komik bir şekilde düştü yalnız arkadaş. Hoştu düşüşü. Evet evet evet. Orada bir fight dönüyor. Oraya koşmak istiyorum. Fakat şöyle bir durum var. Benim oltam yok. Çok ne kadar harika bir durum. Hayır hayır hayır. Sen şu an hiç uygun değilsin benim için. Ama kaç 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 kaç. Arkanda adam var. Bak ona git, ona git, ona git. Evet, evet, evet.
Sen ona git. Ben burada chest toplayayım. Oh, Lee. Aha, 3 kalbi var. Aa! Aa! Hayır hayır hayır, beni atmayacaktın geri zekalı seni. Abi ben yandım. Abi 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 ben öldüm vallahi, ben gittim. Ben <laughs> komik bir düşüş. Bari son ele girelim yani. Normalde bu son el olacaktı ama komik bir şekilde öldüğüm için olamadı bu son el. Evet. Oh oh oh. Oh oh. Şunu giy. <laughs> Ya. Kankam sen bir düşsen ne güzel olur be. Oo, düştün. Güzel. Düşmeni beklemiyordum açıkçası. Ben de düşüyordum. Vallahi düşüyordum. Hemen orada hop. Yani ayıp. Ayıp. Gerçekten bu ayıp. Oo. Evet. Bu arada peki merak edenler için hemen bir saniye, bir saniye. Adam geliyor. Göstereceğim. Bir iç yumurtası koyacakmışsın gibi geldi bana. Bir yo. Ne yaptığını pek anlamadım. Neyse ben o sırada hemen kaynak paketlerine gireyim. Bunu kullanıyorum şu an. Evet, onu da göstermiş olduk. Merak edenler için. Ne haber kankacığım? Ne haber? Oh, oh, oh. Oh, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Oo, yanmıyorsun, oo, yanmıyorsun. Okey, okey, okey. Ama ben seni alırım. Ama ben seni alacağım. Seni alacağım. Sakin ol. Aman tanrım dostum. Çok kötü öldük. Neyse yani bu videonun da burada sonuna gelelim. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok. Sizi öpüyorum. O zaman iyi günler. Bay bay.